Arkadaşlar evet, bildiğiniz üzere Rashford'u çıkarttık. Çok mutluyuz arkadaşlar. İki tane İRWİNİ, bir tane Rashford çıktı.
Son ikinci. İki paket açma hakkımız kalmıştı.
Sondan ikinci paket arkadaşlar yani, hatta yok, bu son açtığımızda yani son bir tane daha açma hakkım kalmış. 160 My Club arkadaşlar. My Club'ımız bitti. Rashford'un arkadaşlar hemen buradan ne kadar maxlandığını görüyoruz. 800 bin arkadaşlar. Yani bayağı vereceğiz. Ama biriktiriyordum arkadaşlar.
Ama Rashford için değer abi.
Rashford için tabii ki de değer.
Rashford için değer ya.
Toplamda 8 tane 100 bin verdim arkadaşlar. Ve yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Çok mutluyum hala, yani nasıl çıktığına inanamıyorum. Tam bitti demiştim yani artık.
Aynen.
Son bir paket açma hakkım kalıyordu.
O durumdaydık abi.
160 My Club. Bir de şey, daha Liverpool'dan paket açılımı yapacaktım. Bilmiyorum arkadaşlar yani yapar mı yapamıyorum ama Ozan Kabak için yapacaktım. Ona da bakarız. Yani İRWİNİ de çıktı. O da güzel arkadaşlar. Denemek lazım tabi ama Manchester United maç değillerinde çok iyi olacaklarını düşünüyorum. Gerçekten. Totem motem yaptık ama arkadaşlar Rashford'u seyrettim. Rashford'da totem yapmamışım. Direkt açmışım. Ondan sonra iki tane de İRWİNİ çıktı. Vay be. Acayip yani. Hala nasıl çıktıklarını anlayamıyorum. İki tane 42.000 veriyorum Irvin'e de. Bir direkt bir geçelim.
Vallahi yani çok da güzel.
O da max leveline ulaştı zaten arkadaşlar. Efsane ya, adamın 98'liği mağazada satılıyor 150 liraya. Evet, böyle bir Manchester United takımı kurdum arkadaşlar. Fena değil yani, yedeklerini falan da ayarladım. Bir kalecisi mor değil takım içi olarak. Çoğu full. Özelliklerine şöyle bir girelim. Denemek lazım tabi, aşinalığı düşüktür de şimdi. Kaç aşinalığı? 71 aynen. Bunun biraz gelişmesi lazım. Efsane kart, özelliklerine bakın arkadaşlar. Yani bitiriciliği, hızlanması, hızı, şut gücü. Anlatmama gerek yok ki zaten. Çok güzel. Bakın sadece defansif özellikleri kötü. Her şey çok güzel. Tabii ki de bununla da online maç atacağız ve İRWİNİ Giggs çıksaydı ikinci İRWİNİ yerine keşke ama yapacak bir şey yok. Buna da şükürler olsun. Abi adamın duran topu 99, bu nasıl bir özellik? Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun ben? Şut gücü 88 iyice aslında ya, özellikleri, dayanıklılığı falan da yüksek. Bunun da defans özellikleri çok iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncuları maxladık. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sadece oyuncuları maxlamayı gösterecektim. Öbür videoyu seyredin yani. <laughs> Öbür video daha güzel çıkarttığımız için. Tam ümitler tükendi derken yenikten yükseldi yani. Vallahi ne diyeyim, çok mutluyum ya. Vallahi aşırı mutluyum.
Bilmiyorum. Manchester United takımımız da böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İşte deneyim size bir şeyler. İnşallah size de çıkar. Yapacak bir şey yok. Şans işi bu. Konami'ye diyecek söz bulamıyorum. Yani 3500 vermiştim zaten Beckham zamanında. Hiçbir şey çıkmamıştı. Bu sefer güzel bir açılım oldu. Görüşürüz.